Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar maske yapımını anlatacağım sizlere. Ee, birinci yapımından sonra maskenin ikinci yapımın aşamasındayız. İkinci çeşit maske tanıtımını şimdi başlıyoruz. Dan dan dan. Evet, maske yapımı, yapımı şekline şuradan şöyle size anlatacağım. Evet. Normal bir çorabımız elimizde. Normal bir çorabımız. Görüyorsunuz tabi. Görüş açınızı şöyle ayarlayayım. Evet. Bu şekilde gene standart bir pamuklu erkek çorabı. Pamuklu. Bu çorabı bu şekilde gene maske yapacağız. Bakın. Şöyle ben bir takayım. Hatta yanınızda sizin önce tekrar yine yapılmış haline. Şu şekil. Ama şöyle peçete de koyabilirsiniz içine. Peçetemiz hazır. Ben tabi hazırladım daha önceden. Şu şekilde peçetemizi içine koyacağız. Bu şekilde. Ben bir tane yaptım tabi video anlatmadan önce. Bu şekil pamuklu bir çorap. Tabi bu kendi çorabım olduğu için yıkanmış hazır bir çorap. Şu şekilde daha iyi takayım. Evet. Bakın. Tamamen kapatıyor. Üstü de kapatıyor. Burayı da kapatıyor. Şimdi tekrar çorabımızı hazırladıktan sonra topuk kısmını içe doğru şu çizgiye kadar, şöyle net göstereyim. Şu çizgiye kadar topuk kısmını getiriyoruz. Evet, şuradan düz bir şekilde şöyle keseceğiz. Şu şekil bir parmak. Pamuklu olması daha iyidir çorabımızın. Şu şekilde kesiyoruz. Bakın. Şöyle katladık. Şöyle katladık. Ve buradan kesiyoruz. Kestikten sonra şu kısmını şöyle çorabın bu kısmını gördüğünüz gibi kesilen kısmını birleştirip şuradan Önce şu kısmını bir keselim. Ayıralım birbirinden. İki dakikada hazır maske. Bu şekilde. Sonra iki ucunu birleştirerek bu şekil. Şuradan kulak kısmına takılacak yer açacağız. Bu şekil şöyle bir boy. Bu şekil. Ben biraz daha geniş yaptım ama rahat kullanım olsun diye. Sonra maskemizi şöyle biraz esnetiyoruz. Zaten pamuklu çorap esnektir. Esnek bir şekilde. Sonra bu şekil hazır maske. Maskemiz hazır. Bakın. Gayet geniş. Buraları kapalı. Bunun içine şöyle peçetemizi hazır şekilde koyarız. Hemen hızlı, hijyenik, hazır maske. Maske derdine son. Maske derdine son. Maskemiz yok değil. Evet, maskemiz var. Gördüğünüz gibi kimse <laughs> Gördüğünüz gibi maskemiz harika. <laughs> Ters döndük. <laughs> Evet, bakın buradan harika. Bir de buradan bakın. Evet, geniş ve rahat. Buradan da hava almaz. İsterseniz yine tutturabilirsiniz bir şey. Maskemiz hazır. Hayırlı olsun. <laughs>